iki bin yirmi iki e, madde ve endüstri sorularına devam edeceğiz. Şimdi iki tane soru kaldı zaten. Bir deneyde e, madde ve ısı sorusu, yani maddenin ısı etkileşimi sorusu yeni adıyla. Bir deneyde şekildeki özdeş kaplarda bulunan sıvılar bir ısıtıcıya ısıtılıyor. Birinci kap otuzdan otuz santigrat dereceden kırk beş santigrat dereceye çıkmış. İkincisi de yirmi beş santigrat dereceden kırk santigrat dereceye çıkmış. Şimdi ısı alışverişin sadece ısılar ve sıvılar arasında gerçek, sıvılar arasında gerçekleştiği birinci kaptaki sıvının öz ısısının da değeri daha düşük olduğu bilinmektedir. Yani bunun öz ısısı daha düşmüş. Bu daha kolay ısınan bir sıvı. Şimdi sıcaklık değişimlerine baktığım zaman bunun sıcaklığı artı on beş santigrat derece artmış. Doğru mu? Bununki de mi artı on beş santigrat derece artmış? Evet. Şimdi bunları hemen bir yazalım. Bu deneye göre hangi çıkarımlardan bulunula, hangi çıkarımlarla bulunabilir? Şimdi özdeş ısıtıcılarda ısıtılıyorsa bakalım. Şimdi sıvıların kütleleri eşitse ikinci kaptaki, yani şimdi normal şartlar altında bunun öz ısısı düşükse, mesela bunun öz ısısı üç olsun, bunun öz ısısı beş olsun. Bu daha zor ısınan bir sıvı değil mi? Şimdi burada sıvıların kütleleri eşitse ikinci kaptaki sıvı daha uzun süre ısıtılmıştır. Evet, neden? Kütleleri eşitse bunların. Şimdi bunu on beş santigrat derece ısıtmak için vermem gereken ısı miktarı daha fazla olmak zorunda. Doğal olarak bunun daha uzun süre ısıtılması lazım değil mi? Okey. Birinci kaptaki sıvının kütlesi daha az ise, bu daha az ise kapların ısıtılma süreleri eşittir. Şimdi bunun şimdi e, zaten öz ısısı düşük, kolay ısınıyor. Bir de kütlesi e, de azaltırsam ben bunun bunun sıcaklık artışı eşit sürelerde ısıtılsı, ısıtılsaydı on beş dereceden daha yüksek olmaz mıydı? Değil mi? Gitti. Sıvıların kütleleri eşitse kapların ısıtılma süreleri eşittir. Hayır. Neden? Şimdi kütleleri eşitse ve eşit süre ısıtılıyorsa e, bunun öz ısısı düşük olduğuna göre bunun sıcaklığının daha fazla artması lazım değil mi? Ama on beş derece artmış. E, bu da gitti. Cevap Adana. Evet. Ee, bu kadar çocuklar sorular.